Yasir, acıdı mı anneciğim? Yasir'e şimdi birazdan damar yolu açtılar.
Evet.
Birazdan ameliyata gidecek. Sünnet olmaya. Yapma kızım, abin acıyor.
Kan mı?
Yasir. Acıdı mı damar yolu açılırken anneciğim? Aferin benim oğluma, acımamış. Yusra olsaydı hemen ağlardı, ağlardı değil mi annem? Ama Yasir maşallah ağlamıyor.
Bana gelirse ona göre düşünürüm.
Maşallah benim oğluma. Arkadaşlar Yasir için dua edin. Biraz sonra sünnet olacak.
Olmasın.
Olmasın mı?
Olmasın.
Niye?
İşte.
Niye Yusra? Sen ağlar mıydın damar yolu açılsaydı?
Evet.
Sen zaten ağlıyorsun. Bak abine bak. Maşallah, subhanallah.
Aa.
Şimdi önlük giydireceğiz, bone takacağız.
Anne bak kan geliyor.
Kan gelmiyor anneciğim, o kapalı. Abi kapattı.
Hı. Aha, bu kırmızı şey ne?
Şimdi birazdan gidersin Yasir.
Kırmızı şey.
Evet.
Yasir kaç kilo?
Bilmiyorum kaç kilo olduğunu.
On, on dokuz,
on sekiz yirmi.
on dokuz kilo.
on dokuz olması lazım.
Anne.
Yusra.
Anne. Dün de alamadım. Şimdi de alamadım.
Evet, seni alamayacağım.
Ee, üstümüzü giyeceğiz Yasir. Abi bu önlük açık tarafı arka tarafa gelecek. Şöyle giyecek, tamam mı? Ardından arkadan bağlayacağız. Ayaklarını çoraplarını çıkartacak. Galoşları giyecek. Sadece galoş olacak ayağında. Bir de bonesini takacak, o kadar. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ee, onu yapacak ki.
Yasir şimdi kıyafetlerini çıkartacağız.
Hı.
Değiştireceğiz kıyafetlerini anneciğim. Tamam mı?
Bunu takacağız.
Efendim Yusra?
Bu.
Evet. Bone takılacak, önlük giyilecek anneciğim.
Okula gideceğiz mi?
Galoş giyiliyor. Yasir sünnet olmaya gidiyor.
Böyle mi?
Evet anneciğim, öyle gidiyor.
Temiz mi var?
Efendim?
Temiz mi?
Evet anneciğim.
Ben gideceğim okula.
Ama sen burada bekleyeceksin abine. Tamam mı?
Ben gideceğim.
Ne oldu anneciğim, acıdı mı? Acıyacak bir şey yok değil mi Yasir?
Abine de anlatırsın Yasir. Abi damar yol açtılar de. Anlat hepsini. Akşamlayın, tamam mı?
Ama bu evde mi duracak?
Elleme anneciğim, orayı elleme. Kanar yoksa. Tamam mı? Kıyafetini giydirelim arkadaşlar. Biz tekrar görüşürüz.
Otur otur.
Evet arkadaşlar. Yasir kıyafetini değiştirdi. Yasir ayağını uzat anneciğim.
Evet. Ne çıktı bu?
Ayaklarını uzat. Yasir bana bakar mısın anneciğim? Fotoğrafını çekeyim hadi. Yasir'in sünneti başladı. Kıyafetini giydi, hazırlandı. Uzat ayaklarını anneciğim. Aferin benim oğluma.
Basayım mı?
Hayır anneciğim, kurcalama.
Anne, bana bundan var.
Abini şimdi birazdan gidecek.
Anne, bana bundan var.
Değil mi Yasir?
Annecik, anne bundan bana.
Anneciğim o yatak kaldırıyor. Yasir oynama, tamam mı anneciğim?
Anne, ama bana buna oyuncak al.
Korkuyor musun Yasir?
Anne, anne, bana bundan oyuncak al.
Korkulacak bir şey yok. Tamam annem. Onu bırak Yusra'cığım oraya.
Yatağıma takak. Yatağıma.
Aferin Yasir'ime.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Maşallah Yasir'im. Yasir korkuyor musun annem? Korkulacak bir şey yok değil mi anneciğim?
Evet. Anne.
Şimdi birazdan gideceğim. Bir de bakmışsın ki Yasir olmuş gelmiş.
Evet, olmuş demiş. Bitti.
Aferin Yasir'ime.
Ne? Basayım mı? Basayım mı?
Güzel mi Yasir?
Hı hı.
Aferin.
Bu olmuş da.
Yusra sen ne yapıyorsun orada?
Hı hı.
Yusra da cadının peşinde. Yasir abim de böyle sünnet olmuştu. Böyle önlük giydirdiler.
Evet.
Abim var ya, sünnet olduktan sonra acıyor, acıyor, acıyor diye bas bas bağırmıştı.
Biraz biraz da var.
Ama maşallah sen ağlamayacaksın değil mi anneciğim?
Anne, bana bundan al.
Erkekler ağlamaz. Kızlar mı ağlar?
Anne, bunu al.
Anneciğim onu kor musun? Bak eline değme anneciğim.
Bundan da oyuncak al.
Tamam anneciğim, hadi koy anneciğim onları.
Uyku.
Yasir abim bakıyor. Bak maşallah benim Yasir'ime.
Birazdan da ben de yapacağım.
Yasir'im akıllı olursa, ağlamazsa ona ne isterse alacağım. Tamam mı Yasir?
Ben de alacağım. Ben de büyük olunca hangi böyle olacağım.
Benim gibi büyük olunca ne alacaksın Yusra?
Bana da öyle yapacak.
Anneciğim erkekler sünnet olur. Kızlar olur mu hiç?
Ayağını da ben sünnete gideceğim. Küçük sünnete.
Olmaz annem. Efendim?
Babam sünnet olacak mı?
Baban olmuş küçüklüğünde, şimdi büyük baban artık annem, olur mu?
Evet. Anne, hastanede yemek var mı? Değil mi?
Yusra, abine bir sorsan acıyor mu abi de?
Abi acıyor ama acıyor.
Acımıyor diyor bak. Bir sohbet et hadi abinle.
Baba, baba. Bana burada hastanede yemek var ya.
Ne yaptın Yusra, acıktın mı?
Abur cubur.
Tam abimiz sünnetten çıksın.
Ben de abur cubur istiyorum.
Yemek getirttiririz şimdi. Yasir'im.
Ne?
Annesi kurban olsun Yasir'ine. Küçük oğlum benim. Uykusu gelmiş Yasir'in.
Tamam.
Şimdi uyuyacak. Nenne ne yapacak değil mi? Değil mi Yasir? Yasir niye mahzunlaştın?
Şimdi ben super, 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 super.
Konuş anne. Yusra'ya baksana Yasir. Hiç duruyor mu? Cadı Yusra.
Bu ne anne?
Yusra ne yapıyorsun sen ya? Anneciğim oraya yapıştırmışlar. Çocuklar mı yapıyor bilmiyorum ki.
Ay baba, ay baba.
Abini elleme.
Niye?
Abini elleme tamam mı annem?
Niye? Baba.
Ne diyorsun Yusra?
Baba diyor.
Hiç durmuyorsun ki. Yasir'i hazırladılar. Bekliyoruz. Ne zaman gelirse saat dokuz buçuk oldu.
Evet. Aha. Bir oldu. Tamam da bitti. Anne, yemek süper ve yiyecek yiyeceğim.
Efendim anneciğim. Tamam abim çıksın sünnetinden olsun, ameliyatın olsun.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Ama evet bitiyor.
Düşersin kızım, yapma tamam mı? Yusra yapma anneciğim.
Ne? Ne?
Ben abim diyor başım ağrıyor diyor. Yapmasın Yusra diyor.
Ne ki?
Bir konuş hadi abinle.
Nasıl yapıyor?
Biraz yüksek konuşsana. Yusra.
Tamam, şey oldu.
Yasir.
Yok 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 buraya.
Yasir'e ne olduysa bugün masumlaştı.
Hı hı. Burada.
Yusra yapma.
Tamam.
Tamam annem. Yusra. Bak oynama, bak abin kızıyor. Yapma diyor. Hadi abini bir öpsene Yusra.
Ay bir de anne, anne bir de görmüş burada.
Abini bir öper misin? Hadi bir fotoğrafınızı çekeyim öp. Dur bekle. Hadi. Ha, sen öper gibi yap Yusra. Ben geliyorum anneciğim. Tamam mı aşkım? Bekle. Hadi öp abini. Öp hadi.
Burada yapıyor.
Öp abini. Yaklaş biraz daha yaklaş anneciğim. Hadi aşkım.
Tamam.
Yaklaş abine.
Böyle mi?
Evet anneciğim. Aferin benim kızıma. Abisini çok seviyor.
Anne. Yalçın düğüsü de yumuş yumuş.
Yüzü yumuş yumuş mu?
Aha.
Yasir sana ne diyor Yusra? Yüzü de yumuş yumuş olmuş diyor.
Ama dedim senin yumuş da yüzün. <laughs>
Yusra seviyor musun abini?
Ama Yalçın yüzü yumuşak.
Yasir'in yüzü yumuşacık. Yasir sen Yusra'yı seviyor musun? Aferin benim oğluma.
Ben de seviyorum.
Sen de mi seviyorsun? Yasir'den Yusra akıllı. Fındığım benim fındığım.
Evet.
Fındık oğlum benim. Fındık.
Güzelmiş.
Maşallah benim oğluma.
Evet.
Arkadaşlar Yasir için dua edin.
Anne.
Sünnetinden çıksın.
Anne bana böyle yaptı.
Güzel güzel videolar çekelim.
Anne. Anne.
Paylaşalım sizle.
Anne. Ben de Yalçın bana böyle yaptı.
Evet seni seviyor abin.
Bu bende.
Yasir, Yusra'nın yüzü de yumuş yumuş mu? <laughs> Yusra sana yumuş yumuş diyor, yumuşak diyeceğine yumuş yumuş diyor. Seni seviyor annem. Yusra bana bakar mısın? Yasir sen de bakar mısın bana? İkiniz bakın bana. Yusra sen de bak. Aferin benim prensesime, paşama.
Anne.
Efendim?
Ya bunu çıkarsın.
Ama çıkarma olmaz, ona serum takılacak. Yusra ilaç verilecek. Yasir sünnet olacağı için.
Anne ilaç verecek.
Bittikten sonra sünneti ilaçları bittikten sonra.
Anne ilaç verecek, bunu çıkartacak mı?
Evet anneciğim.
Anne.
Efendim annem.
Onların hepsini de poşetten yapmışlar değil mi?
Evet, incecik duruyor.
Ayağı güzel.
Yasir rahat rahat yatıyor. Maşallah benim oğluma.
Evet.
Yakışıklı.
Yasir. Korkmuyorsun tamam mı anneciğim? Şimdi abiler geldi. Götürecek seni tamam mı annem? Ver anneciğim elindeki pamuğu sen. Aferin benim oğluma.
Merhaba delikanlı, gel seninle bir gezelim.
Teyzenle git tamam mı anneciğim?
Gel kuzum. Gel bakalım. Seni ben bir gezdireyim, gelelim geri, tamam mı? Çek bakalım elini.
Biz burada bekliyoruz tamam mı Yasir?
Aa, adın da çok güzelmiş.
Arkadaşlar Yasir şu anda sünnete gitti. Sünnetten çıkınca görüşürüz.